Kiraz Deresi üzerinde bulunan ve yaklaşık 150 yıl önce Servetiye Camii ile Servetiye Karşı köylerini birbirine bağlamak için yapılan köprü bölgenin tarihi mirasında önemli bir yer tutuyor. Milli Mücadele döneminde İzmit'in güney yakasındaki en büyük yerleşim yerlerinden Bahçecik Nahiyanesi'ne bağlı Servetiye Köyü, işgal güçlerine karşı ilk direnişin başladığı noktalardan biri olarak biliniyor. O dönemde vatan savunması için örgütlenen halk çevre köylerle birleşerek milli kuvvetlere destek verdi. Servetiye Taş Köprüsü de bu süreçte Servetiye Karşı ve Servetiye Cami köyleri arasında ulaşımı sağlayarak direnişin lojistiğinde önemli bir rol oynadı. Günümüzde araç trafiğine kapalı olan ve sadece yayaların kullanımına sunulan tarihi yapı, Yuvacık Barajı havzasındaki doğal güzelliklerle bütünleşerek ziyaretçilerini ağırlıyor. Araştırmacı yazar Emine Öztürk, köprünün 19. yüzyılda inşa edildiğini ve Yuvacık Barajı'na su sağlayan Kiraz Deresi üzerinde yer aldığını belirtti. Köprünün mimari özellikleri ve tarihçesi hakkında bilgi veren Öztürk şunları kaydetti.
Servetiye Camii ve Servetiye Karşı köylerini birbirine bağlamak için 19. yüzyılda inşa edilen Servetiye Taş Köprüsü aynı zamanda Yuvacık Barajı'na su sağlayan Kirazdere üzerindedir. Doğu batı örüntülü olarak inşa edilen köprü tek kemere sahiptir. Köprünün uzunluğu 15 metre, genişliği 2 metre ve yüksekliği 6 metredir. Köprü 2008 yılında Kültür Varlıkları ve Koruma Kurulu tarafından tescil edilmiş, 2012 yılında ise Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından projelendirilmiş ve Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından ise restore edilmiştir. Köprünün daha önce günümüze ulaşan bir kitabesi varmış. Fakat günümüzde bu kitabe yerine Karayolları Genel Müdürlüğü'nün koyduğu bir kitabe bulunmaktadır.
Öztürk köprünün orijinal kitabesinin kaybolduğunu ifade ederek günümüzde orijinal kitabe yerine restorasyon sonrası Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından konulan kitabe bulunmaktadır bilgisini paylaştı.
Köprü ilk inşa edildiğinde bir kitabesi mevcutmuş. Fakat o kitabe günümüze ulaşmamış. Köprüyü restore eden Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve Karayolları Genel Müdürlüğü onun yerine böyle bir kitabe koymuş. Kitabede aynen şöyle yazıyor. Yöresel kesme taş malzeme kullanarak inşa edilen köprü tek gözlü yayvan kemerlidir. Doğu Karadeniz bölgesindeki köprülerle benzeşen Servetiye Köprüsü Osmanlı döneminin özelliklerini yansıtması ve mimari yapısıyla Kocaeli ilindeki nadir eserlerden birisidir.